Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana aldım niyetimi. Sevgili boğalar, ne zaman izlerseniz beni o zaman uyumlanacak. Şöyle güzel bir su falı bakalım mı? Hazır mısınız? Ben hazırım. Son derece güzel bir enerjiyle hazırım. Sizler de dileklerinizi tutun ve odaklanın sevgili dostlarım, bakalım neler söyleyecek bize. Önce suya bakacağım, daha sonra tarot kartlarıyla destekleyeceğim bu açılımı. Hemen başlamak istiyorum. Evet sevgili Boğa burcu dostlarım, sizi bu ara ne uyutmuyor böyle? Neyi düşünüyorsunuz bu kadar uykularınız kaçıyor? Büyük bir haksızlığa uğramışsınız. Bu haksızlıktan dolayı çok üzülüyorsunuz. Kendinizi kötü hissediyorsunuz. Beklemediğiniz bir insandan yana, beklemediğiniz şeyler yaşamışsınız ve bazılarınız şoktasınız, bazılarınız diyorsunuz ki neden ben karşımdaki insana bu fırsatı verdim ki? Neden? Ben yaptım bunu. Beni üzmesine izin verdim. Keşke bu kadar ona taviz vermeseydim. Bazılarınız da bunun pişmanlığını yaşıyorsunuz. İşleriniz, maddi konularınız, bunlara daha çok odaklanacaksınız arkadaşlar. Aşk hayatınızla ilgili hayal kırıklığı yaşadığınızı görüyorum. Ama size hayal kırıklığı yaşatan kişi size gelecek bakın. Geri dönecek pişmanlığıyla, ortada nasıl bir yanlış varsa o yanlışı düzeltecek ve toparlamak isteyecek bir şeyleri. Tekrar bir şans verecek misiniz? Çoğunuz bu şansı tekrar vereceksiniz arkadaşlar. Belki şu anda bana diyorsunuz ki hayır, ben o şansı vermeyi düşünmüyorum, istemiyorum. Ama o anda öyle düşünmeyeceksiniz. Çünkü mücadele eden biri var karşınızda sevgili dostlarım. Bir kez daha inanmayı tercih edeceksiniz diyor. Ve sevgili boğalar, çok derin düşündüğünüz konular var bu ara. Eğitimle ilgili, mesleki alanlarınızla ilgili özellikle kendinizi daha fazla geliştirmek isteyeceksiniz. Bazılarınızın almak istediği şeyler var. Örnek veriyorum, araba olabilir, başka bir şey olabilir. Yani bir hedefiniz var, almak istediğiniz bir şey var. Onun için bir plan yapacaksınız. Bir şöyle yani hayatınızı ona göre bir düzenleyeceksiniz, birikim yapacaksınız, bir şeyleri planlayacaksınız. Şu zamanda şöyle adım atacağım diyerek bir tablo çizeceksiniz kendinize ve onu gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Adım adım gerçekleştireceksiniz. Şimdi sevgili Boğa burcu dostlarım, çok fazla gözler üzerinizde ama bir de böyle stres, sıkıntı yaşarken çok fazla gözleri üzerinizde hissetmek sizi daha çok yoruyor. Yani neden insanlar şu anda beni gözlemliyor diyorsunuz. Zaten kötüyüm. Zaten iyi hissetmiyorum. Bir de böyle insanların gözü olduğu zaman üstümde bunalıyorum. Aileniz olabilir, yakın çevreniz olabilir. Ne oldu sana? Neden böylesin? Canın niye sıkkın?
Şeklinde sorular yöneltebilirler. Bu da sizi bunaltabilir. Zaten mücadeleniz var. Bir de insanlara, çevrenize açıklama yapmak sizi daha çok yoruyor sevgili dostlarım. Kendinizi zayıf hissetmek istemiyorsunuz, güçsüz hissetmek istemiyorsunuz. İnsanlara böyle görünmek istemiyorsunuz ama bir taraftan da merak eden kişi sanki fazla gibi çevrenizde. Nazar etkisi biraz gördüm üstünüzde ama geçecektir. Yani hani böyle bu nazar etkisini yaşamışsınız. Yani yaşayacaksınız değil, yaşamışsınız. Bir de yola gitmek isteyen dostlarım, erteleseniz de gitme ihtimaliniz var, bilginiz olsun. Yani çok fazla hani acaba gitsem mi gitmesem mi dediğiniz bir yolla ilgili bu yolu yapma kararı sonunda alabilirsiniz. Evet, şöyle kartlarımıza da bakalım sevgili Boğa burcu dostlarım, bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Arkadaşlar, şimdi biraz böyle sıkıntılı bir süreç olmuş ve burada siz yaşadığınız bir tartışma, bir kavga, bir gerginlik veya bulunduğunuz ortamda yaşanan bir durumdan dolayı kendinizi haklı çıkarmaya çalışıyorsunuz. Kendinizi anlatmaya çalışıyorsunuz. Anlatacaksınız, merak etmeyin. Kendinizi anlatacaksınız, gayet de iyi ifade edeceksiniz. Şimdi sevgili Boğa burcu dostlarım, özellikle bu aralar size karşı aklınızdaki kişiyle ilgili görüyorum. Bir şeyleri gizliyor, saklıyor, gizleniyor gibi bu insan. Ve siz ona karşı çok doğal olduğunuz halde sevdiğiniz kişi, partneriniz, sevgiliniz ya da aklınızdaki kişi, bakın, sizden bir şeyler gizliyor, saklıyor gibi. Ve arkadaşlar gizlediği, sakladığı şeyleri size anlatmıyor. Daha önce yaşadığınız bir şey yaşamak istemiyorsunuz. Siz de bunu gördüm. Ya bu kişi aynı kişiden bir sıkıntı aldınız daha önce, aynısı mı olacak diye korkuyorsunuz. Ya da daha önceden bir ilişkinizde yaşadığınız bir sıkıntıyı tekrar yaşamakla ilgili korku sardı sizi. Ama bununla ilgili düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Bakın geçmişin izleri diyor, kartlar onaylıyor beni. Yani geçmişte yaşanan bir şey tekrar mı edecek? Hayır arkadaşlar, tekrar etmeyecek, merak etmeyin. Özellikle bu konuyla ilgili sabırlı olun. Korkularınıza, kaygılarınıza yenilmeyin. Partner etkisinde kaygıları olan arkadaşlarım, aynı şeyleri mi yaşayacağım diyen arkadaşlarım, yaşamayacaksınız. Ve aşk hayatınızla ilgili özellikle hırslara kapılmamaya çalışın. Çünkü bu hırslar bazen sizin mutlu olmanızı engelleyebiliyor. Daha sakin, daha sessiz, daha böyle akışına bıraktığınız bir ilişki size de çok daha iyi hissettirecektir sevgili Boğa burcu dostlarım.
Ve evet, özellikle ailenizden veya yakın çevrenizdeki kişilerden sürekli eleştiri alıyor olabilirsiniz bazılarınızla ilgili diyorum. Ve diyorsunuz ki artık yeter. Hani ben daha fazla bir şey duymak istemiyorum. Ben böyleyim, bu şekilde yaşıyorum, böyle kararlar alıyorum ve böyle ilerliyorum. Bundan sonra da böyle olacak. Ve lütfen benim için kaygılanmayın. Ben de aklı başında adımlar atıyorum diyorsunuz. Yetişkin olan boğa burcu dostlarım, sizler için yorumluyorum tabii ki. Ve zamana bıraktığınız her konuyla ilgili adımınızı atacaksınız. Yollarınız açık arkadaşlar. Bazı şeyleri özellikle etrafınızdaki insanlara kanıtlamaya çalışmak isteyebilirsiniz. Başardım, başarıyorum diyebilirsiniz. Bunu belirtmek, göstermek, duyurmak isteyebilirsiniz. Bunları yapacaksınız. Hayatınızda maddi manevi bir denge istiyorsunuz. Daha öncesinden yaşadığınız güven kırıklıklarını yaşamak istemiyorsunuz. O dengeyi sağlayacaksınız. Pişman olduğunuz bir şey var arkadaşlar. Pişman olduğunuz konu, merak ettiğiniz bir konuyla ilgili ve öğrendiğinizde öğrenmek istemeyeceksiniz diyor. Bunun açıkçası ben çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum ama bazı gerçeklerle yüzleşebilirsiniz. Özellikle bu aralar arkadaşlar sakin kalmakta fayda var. Hane, ev konuları, aile konuları gündeme gelecek. Bazılarınızla ilgili diyorum ki uzun zamandır bekleyişte olduğunuz konuları çözeceksiniz. Bazılarınız evlilikle ilgili adımlar atabilir. Evli olan arkadaşlarım evliliğiyle ilgili korkuların yerini güven alabilir. Çünkü bir değişim ve bir dönüşüm geliyor artık hayatınıza. Ki şansınız da açılıyor, şansınız da yükseliyor sevgili Boğa burcu dostlarım. Bazı şeylerden vazgeçeceksiniz. Peki nedir vazgeçtiğiniz şeyler? Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla bazı kişilerle ilgili özellikle kıskançlık hissettiğiniz kişilerle yollarınızı ayırmak isteyeceksiniz ve son derece bu konuda da ısrarlı olacaksınız. Kendi hayatınıza bir ahenk getirmek istiyorsunuz sevgili boğalar. Aynı zamanda bir iyileşme kartı da açıldı. Hayırlısı olsun diyorum. Falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.